Hadi sahaya! Gösterelim gücümüzü bütün okula. Hadi sahaya! Büyükler gelsin.
Gelin bakalım Kuzey. Ayaz. Kuzey gel sen de bakalım. Başka kim burada toplanıyor? Hikmet anladığı kesin. Hikmet buraya gel.
Pas mas yapıyorlar görüyor musun? Garanti yeneceğiz biz.
Silahla gördüm.
Devam et, koş koş koş. Emir vur. Emir. Dal. Emir al. Devam et Emir. Emir ellerini çıkar cebinden oğlum. Topu bırakma.
Kanka ayağına gelen bütün topları vuruyor ya. Evet.
Çok kötü durumdayız. İnsanlar, buradaki oyuncular sürekli birilerini tutuyor ve bizimkiler de onlardan kurtulmaya çalışmıyor. Evet.
Ya Furkan'la Rüzgar'ı kim değişecek?
Herkes, herkes, herkes. Ben buradayım. Haydi hadi Kuzey.
Aa, paşalarım benim. Aferin benim oğullarıma. Tebrik ediyorum sizi. Mehmet'im gel. Aa, hayatım çok gayret.
Evet Yasemin Hocam, yorumlarınız neler maçla ilgili?
E kazanmak da var, kaybetmek de var.